Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Nerf açılımı yapacağız arkadaşlar.
Nerf açılımı yapacağız arkadaşlar.
Hı hı. Baştan söyleyeyim arkadaşlar, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like yani beğeni atmayı unutmayın. Şimdi hemen açalım arkadaşlar. Önce bir göster Taylan.
Şöyle bakın. Arkadaşlar şöyle.
Evet, özellikleri neler? Özelliklerini tanıt.
Özellikleri mesela şuradan şuraya galiba şık şık yapıyorsunuz.
Burada mermileri falan var arkadaşlar.
Evet.
Şimdi onu açacağız. Hemen burada bıçak var. Bıçakla kesip açalım. Ben kullanayım. Çocukların kullanması kötü. Hemen açıp geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, silahı çıkardık. Silah böyle göster.
Böyle arkadaşlar.
Çok iyi. Taylan'ın en büyük hayali zaten Nerf'tü arkadaşlar. Bugün 18 yaş altı sokağa çıkması bittiği için biz de bugün şey yaptık arkadaşlar. Gidip aldık. Ben de bir tane açılım videosu çekeceğim. Chelsea aldım ben de. Şimdi Taylan onu açıyor. İstersen yardım edeyim. Evet arkadaşlar, çıkardık şimdi. Taylan böyle çıktı.
Hemen acele.
Aç hemen. Acele etmene aslında çok fazla gerek yok. Sakin sakin aç. Evet arkadaşlar, mermiler çok iyi.
Evet.
Baksanıza. Bakayım, onu da göster. Şimdi biz bunu hemen kuralım, size göstereceğiz. Bu arada arkadaşlar mermimiz 20 adet şu an. Nasıl kuracağız? Arkadaşlar biz nasıl kuracağımızı göstereceğiz şimdi. Mermiyi aldık, bir tane mermi. Şu anlık açtık ama bir tanesini aldık size göstermek için.
Şuradan galiba şuradan mıydı ya?
Koyacak. Okuyalım mı?
Aynen okuyalım. Arkasında bir şey. Nereden koyuluyor? Ha, oradan yanlardan koyuluyor, tamam.
Bak burada gösteriyor. Hı hı. Buradan bakarak görürüz.
Ha. Yanlardan koyuluyor.
Şimdi bir at bakalım.
Hayalim. Ha, tamam.
At, fırlat.
Fırlatıyorum arkadaşlar. Evet.
Bir yere fırlat, hadi hadi fırlat. 3, 2, 1.
Ana olmadı.
Şey çektin mi onu?
Ha, şey var değil mi?
Hı.
Allah Allah.
Çek. Olmadı mı?
Olmadı. Nedense.
Bakayım. Bas şuraya.
Bilmiyorum.
Biz bunu bir kuralım arkadaşlar, bakalım. Arkadaşlar biz şu anlık hepsine mermi koyuyoruz. Hepsine mermi koyunca oluyormuş. Koyup geliyoruz. Evet arkadaşlar, biz hepsine mermi koyduk. Hemen şunu çekecek Taylan. Çek. Tamam, şimdi çek, fırlat.
Allah.
Fırlat. Bas, bastır, bastır iyice.
Olmuyor. Olmuyor ki.
Nasıl olmuyor ya? Bastırmadın mı şuraya? Bas.
Bastırıyorum.
Bas iyice. Oldu mu?
Fırladı mı?
Getir bir bakalım.
Olmadı.
Arkadaşlar ay bir yapamadık ya. Nasıl oluyor?
Bir dakika arkadaşlar. Bir hemen durduruyorum.
Biz hemen yapıyoruz arkadaşlar. Tamam, biz bir tuşa basmamışız, ondan oldu. Şimdi bas. Çektin mi şeyi?
Ha, şey çekmedim.
İnşallah olacak. Allah'ım inşallah olur ya.
Çekiyorum.
Tamam. Bastım ona da. Bas.
Olmadı.
Nasıl olmadı ya? Ay.
Hı.
Tamam yap.
Kilitlendi mi acaba içinde? Bazen kilitleniyor.
Bak yap. Ver bana.
Ben bence çıkartayım mermilerini. Kilitlendi bu.
Arkadaşlar yapamadık. Şimdi yapacağız hemen. Yaptık. Şimdi olmazsa arkadaşlar bakacağız. Yap bakalım. Aha oluyor orada. Orada kaldı. Ucunda kaldı ama. Onu birazcık daha at. Olmadı. Bir dakika ver bir dakika. Hadi ya arkadaşlar kusura bakmayın siz de ama ne yapabiliriz yani? Şey çektin mi? Çek iyice, çek iyice, çek.
Çekmiştim de.
Çek.
Hı.
Tamam.
Tamam.
Fırlat. Olmuyor ya.
Olmadı.
Bu nasıl olmaz ya? Kandırıldık mı?
Bilmiyorum ya.
Bas tekrar oraya. Oraya basman gerek yok.
Bunun burada galiba böyle kalması lazım. Şuradan sıktığımızda çıkması lazım.
Bir yap, bir yap, yap bir. Olmuyor.
Aynen olmuyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar yani.
Yapamadık arkadaşlar. Ama kusura bakmayın. Bir şey olmaz.
Yine de açılım videosunu çektik yani.
Aynen arkadaşlar. Biraz üzüldük ama ne yapalım?
Olmadı.
Eğer yapabilirsek onun başka bir videosunu çekebiliriz belki. Bakalım. Önce bir deneyelim. Bir dakika arkadaşlar. Birkaç ara veriyoruz. Arkadaşlar biz bir tane mermi çıkardık. Gerçekten oldu. Şimdi bir daha yapacağız. Evet bir dakika. Arkadaşlar şimdiki sevindik. Oluyor. Bakın. Yap bakalım. Az önce olmuştu. Ona basarak yapsana. Onu çekerek bas.
Olmadı. Çekerek de basıyorum.
Az önce o... Aa şeyi değiştir. Şeyi bak. Boş şeyine gelmiş.
Boş yerine mi gelmiş?
Evet.
Doğru. Bunu yapma.
Onu çevir.
Bir dakika.
Çevir hadi hadi, çok süre çok oldu hadi. Oldu mu? Tamam. Arkadaşlar şimdi önce bir çek çek çek. Az önce olmuştu. Aha. İşte arkadaşlar oldu. Tamam, bir kere göstermemiz yeterli. Sabahtan beri uğraştık. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. O kadar beklediğimiz için özür dileriz arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Biz de bir an çok sevindik yani. Bir görüşürüz diyelim o zaman.
Aynen. Görüşürüz.
Görüşürüz.